Haritada bu konum civarında atımla gezerken yakındaki bir evden kızlı erkekli eğlence sesleri duydum. Bu bölge del Lobo çetesinin bölgesi olduğundan olay çıkmasın diye sessizce eve doğru yaklaşıp neler olduğuna bir kulak misafiri olmak istedim. Evde üç erkek bir kadın içki içip edepsiz aktivite hazırlıkları yaptıklarını fark ettim. O arada çete üyelerinden birisi çiş yapmak için dışarı çıktı. Olay çıkmasın diye sessizce yaklaşıp baltayı adamın alnına sapladım. Bir süre sonra arkadaşlarını merak eden diğer iki çete elemanı da arkadaşlarını kontrol etmek için dışarı çıktı.
Levántate, Jorge.
Onları da aynı şekilde etkisiz hale getirdikten sonra olayı fark eden kadının evden uçarak koşmaya başladığını gördüm. Bu kadar hızlı koşuyorsa bunda bir iş vardır deyip kıl payı da olsa kadını yakaladım ve güzelce bağladım. Herhalde bugüne kadar bir N P C'nin üzerinden ilk defa elli dolar çıktı. Niye bu kadar hızlı kaçmaya çalıştığını da anlamış olduk. Kadını yüklendim, attım yatağa. Sen şurada bir dur da ben bir evi loot edeyim. Evdeki masanın üstünden altmış dolar, çekmecelerden yılan yağı, saç pomatı, sigara, kok sakızı, viski, tonik gibi birçok işe yarar malzeme de çıktı. Onları da cebe indirdikten sonra bu ablanın yanına gidip çözmeye karar verdim. Abla yine son sürat ayakları götüne vura vura atladı Mustang atına ve dört nala koşturdu. Gezmeye çıktığım normal bir günümde yaşadığım bereketli bir olay oldu.